Once you cross this world and into that unconscious state, you will vividly be present in everything you see. Closer and closer you go.
Merhaba değerli danışanlar, Remax Katılım'dan Hüseyin Solak ben. Neredeyiz? Şu anda Elmas Ajans Ümit Tuncer'in yanına doğru gidiyoruz. Neden gidiyoruz? Harika bir portföy geldi. Müthiş bir portföy, bir villa. Harika konseptli bir villa. Retro tarz işlenmiş. Bu portföyü en iyi kim çekebilir? En iyi kim editleyebilir? En iyi kim yansıtabilir? Tabii ki Elmas Ajans Ümit Tuncer. Şimdi onun yanına doğru geçiyoruz. Şu anda Ümit Tuncer'in ofisine geldik. Portföyle ilgili randevu alacağız kendisinden. Hoşça kalın, Remax Katılım'da kalın. İyi günler. Merhaba değerli danışanlar, Remax Katılım'dan Hüseyin Solak ben. Neredeyiz? Şu anda müthiş bir villadayız. Retro tarzı işlenmiş buram buram her yerine, her zerresine. Harika bir villadayız. Villa ile ilgili şu an çekimlerdeyiz. Çekimi kim yapıyor? Tabii ki Elmas Ajans Ümit Tuncer'le beraber geldik. Ümit Tuncer merhaba.
Merhaba Hüseyin.
Ne düşünüyorsun portföy hakkında?
Yani mükemmel bir portföy. Ee, ilk herhalde Kayseri'de beşe girer. Biz de tabii ki hünerimizi yine göstereceğiz.
Harika.
Videoları ve fotoğrafları takip etsinler.
Harika. Çok yakında ilanlarda olacak bütün detaylarla beraber bu villayı mutlaka değerlendirmelisiniz. Kaçıranlar çok pişman olacak.
Your body now separate from yourself.
Hoşça kalın. Remax Katılım'da kalın. İyi günler.
You are now your own energy, the life force behind that body.